Ne olur bu gece uykumu bölme. Var git düşlerimden. Var git bu akşam. Tam unuttum derken aklıma düşme. Var git hayalimden. Var git bu akşam. Yağmur istiyorsan göz bak. Yangın istiyorsan yüreğime bak. Ne olursun? Ne olursun beni benimle bırak. Var git gözlerimden. Var git bu akşam. Nasıl unutulur böyle sevgiler. Neler yaşamıştık bir düşün neler. Her köşede durur senden gölgeler. Var git gözlerimden. Var git bu akşam. aldığım her nefes seni fısıldar. Gelir, ta kalbimden vurur şarkılar. Sana mı sözlenmiş bütün akşamlar? Var git anılardan, var git bu akşam. Gözlerin bir kilit vurdu gönlüme. Senden başkasını hiç sevemem. Ne engeller koyduk kadar önüme. Yine de yine de ben senden vazgeçemem. Aşkın ateş oldu kahrolmam için. Hasret kurşun oldu vurulmam için. Günler asır oldu yıkılmam için. Yine de yine de ben senden vazgeçemedim. Ne büyük bir aşktın anlatamadım. Kimler gelip geçti unutamadım. Uğrunda mevsimler, yıllar harcadım. Yine de, yine de ben senden vazgeçemedim. O seni düşünmek yok mu? Geceler dolusu seni düşünmek, Sarılmak karanlıklara sen diye. Sen diye kucaklamak yorganı. Okşamak, öpmek. O seni beklemek yok mu? Her gün sabahlara dek uykusuz beklemek. Ah! Ayak sesleri, kapı gıcırtıları bilemez. Bir defa yaşamaktır o bin defa ölmek. O seni özlemek yok mu? Saçlarını, ellerini, dudaklarını özlemek. Uzun uzun göz göze gelmek seninle. Seninle bir olmak, beraber olmak, sevişmek. O seni gizlemek yok mu? Kuşlardan, çiçeklerden bile kıskanıp gizlemek. Seni saklamak içimde. Delice, divanece. Öylece yaşamak seni. Öylece sevmek. Ve seni kaybetmek yok mu? Bulduktan sonra seni kaybetmek. İşte o beni yakan, yıkan, solduran. Ses versem de duyamazsın artık. Yüreğimde kan, gözlerimde kan dudaklarımda kan. Ellerim titredi veda ederken. Yalvarıp dur gitme diyesim geldi. Sen gittin. Karardık gözümde dünya. O anda, o anda orada ölesim geldi. O anda orada ölesim geldi.